Başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Master 2 diye bir oyun buldum. Kaç aydır video çekemiyorum. Çünkü bu oyunu ara ara bulamadım. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Oyunu daha yeni gördüm. <clears throat> Fotoğraflarına baktım. Güzel bir oyuna benziyordu. Ondan sonra oyunu yükledim. Daha ilk defa giriyorum şu anda. Bakacağız. Buna kenarda garaj var. Aa, bir şeyimiz var mı? Yok. Arabamız bu. Bakalım arkadaşlar, bir bunu part part çeksem mi yoksa direkt neydi? Arkadaşlar ona part part mı deniyordu yoksa onun adı neydi? Seri seri miydi? He, seriydi, seri, tamam. Hatırladım. Ana 4 numara geçti lan beni. Ah. Geç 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 geç. Kenarda yazılar var. <clears throat> Biri gaz belli. Bir tane daha vardır diye düşünüyorum. Çünkü oyunda tek bir yer olmaz. Yani. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Hedefimiz 20 ya da 50 idi, tam hatırlamıyorum. İnşallah ona da ulaşırız ya da 15 de olabilirdi, hatırlamıyorum tam. Yani arkadaşlar böyle böyle senin de bana yardımcı olun lütfen. Bunları vallahi geliştirdim bir şeyleri, ne işe yaradığını anlamadım hiçbir şey. Bana lan. Yerde bir şey oynadı. Arkadaşlar şu 5 numara araba galiba Lamborghini mi ne ya? Çok benziyor Lamborghini'ye. Bu arada arkadaşlar <clears throat> iki kere niye şey deli gibi bu arada dedim bilmiyorum. Yani arkadaşlar galiba o aldığım şey hıza yarar oldu da bu arada kenarda bak gaz, evet. Bu arada arkadaşlar hastayım, bir geçmiş olsun alırım ha. Oğlum bu ne? İyi ama oyun yani. Acaba sonuncu mu arabaydı lan o? Arkadaşlar ben bu oyunu bir yerden hatırlıyorum. Vallahi bir yerden hatırlıyorum. He, hatırladım, ben eskilerden oynamıştım. Hesabım max'tı. Birini sattıydım o hesabı arkadaşlar ya. Hatırladım tam tam. <coughs> Ne lan? PUBG. Hadi bakalım. Altta da telefon kılıfı diye bir şey var. Squid Game'in resmi bir de. Sonuncu araba bu arada Lamborghini arkadaşlar. Hesap fulldü benim. Tekrardan söyleyeyim. Hızı da bayağı iyi bir ya bu arabanın. Yani ikinci seviyesi biraz daha hızlı olsa da bu da hızlı yani. Yakınlar hızları. Bu arada 3 numara bak şey son araba. Lamborghini. 300 hızlarında falan gidiyordu ana. Nasıl ölüyorum ben orada? Aa. Ay, o kafam. Şöyle geçeyim bir aradan. Hadi ikinci olayım. Kaçıncıyım? Kupada gözüküyordu. Dördüncü ne ya? Of. Neyse iyi yarıştı. 100 lira var ha, çaktırmayın. 200 lira alacağım. Arkadaşlar reklam bitince ben hemen size açacağım. Tamam, bitti arkadaşlar reklamımız. 200 liramızı aldık vallahi. Bir daha alabilir miyim diye deneyeceğim. Dur. Orada şey alma vardı hala gördüm. Bir daha alacağım. Alabildiğim kadar alacağım ben. Ne kadar alabiliyorsam o kadar alacağım.
Zehra teyzemiz gibi milyonlarca Vodafone'lu doğayı koruyor. Çünkü Vodafone, Türkiye'nin %100 yenilenebilir enerji kullanan ilk ve tek operatörü.
Ana.
Siz de kesintisiz yeni nesil kapsamamızla bağlantıda kalırken dünyamızı koruyabilirsiniz.
Bu ne? Vodafone. Şunlardan alabildiğim kadar alayım. Aa, bir tane daha. Direksiyon full, yes. Ya Allah aşkına arkadaşlar bu bitsin Allah aşkına hemen açarım. Bitti. Aa gitti. Neyse alabildiğim kadar aldım ya, yeter. Anam bir şey dedi ekranda. Neyse. Şu değişik şeyden yükselttim. Anlamadığım şey hız galiba ortadaki. Ortadakini de işte <clears throat> yükselttik. Bir level kaldı. Anam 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 anam. Ne? Aa, camlı bir bina. Bu oyunda ilk defa gördüğüm şey. Eskilerden yoktu bu.
Aa, içinde değişik bir oklar var binanın. Gördüm, sarı sarı. Binanın üstünden geçiyoruz ki. Şöyle de geçelim kenardan. Yan mı gideceğiz? Arkadaşlar durdurayım, bekleyin. Annem çağırıyor. Arkadaşlar geldim. Annem çağırıyormuş beni. Maça da çok az kaldı ya. Ve maçın ortasında ya çağırmadı. Annem maçın bitişinde çağırdı. Böyle bir şans var mı ya? Şunu yükselteceğim. Aha, 200 liramız geri geldi. Bu ne lan? YouTube'daki konu anlatımı yeterli verim alanı. Ya okuyamıyorum ya. Gıcık oldum. Geçmek yok mu ya? Gıcık oldum ben buraya. Allah Allah. Telefon kapanıyor da o yüzden bastım arkadaşlar. Başka bir şey anlamayın. Çözü de 7/24 soru cevaplanıyor. Hele şükür bitti be. Çok saçmaydı vallahi. Dur şunu alabildiğim kadar alayım bari. Çaktırmayayım. Ana! Level atladı lan araba. Uuu, bak bu iyi. İşte bunu sevdim. Şimdi 200 liramızı yapalım. Arkadaşlar izlemek isteyen izlesin, izlemek istemeyen burada bir 10 saniye mi 5 saniye mi geçiriyorsa geçsin. İzlemek istemeyen geçsin yani. Ben geçemiyorum çünkü reklam bu. Adı üstünde. Kim reklamı kurduysa vallahi ben ona ne yapayım ya. Kim bilir. Allah Allah. Gıcık etti ya. Bu ne ya? O üstteki ortadaki tişört var ya arkadaşlar. Herkeste vardır kesinlikle. Aha bir gitti. Oyun çökmeye başladı bir şekilde. Neden? Arkadaşlar bu arabadan bir sonraki arabalar var. Bir sonraki arabayı aldıktan sonra videoyu bitireceğim. Şöyle geçeyim lütfen. Ya ne oldu da oyun kasıyor ya? Meğer ki çok azıcık oyunum var.
Oo, görmedim onu. Hayır, yes. Yes. Şu anda kaçıncıyım bilmiyorum. Üçüncüymüşüm. İkinciyi geçtim. Birinciyi geçmek kaldı sadece. Hadi. Hadi araba. Hadi. Hadi biraz daha hızlı. Yes. İşte bu. Nedense bitişe yakın yerlerdeyken geçiyorsunuz arkadaşlar ya. Bir saniye. <coughs> Tamam. Aa, bu ne lan? Alayım bir. Ama bak yeter. Aa bak, gelen karakterin üstündeki var ya, işte o ben, herkes de var bence. Geçelim reklamı ya. Ana altımızda şey neon oluştu. Vay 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 vay. Güzel ya. Aa, bu muydu? Güzel. Rengarenk rainbow. Geçeyim şöyle. Geçeyim, geçeyim, geçeyim. Eğer arkadaşlar birinci olduysanız, geri ikinciye falan düştüyseniz oyun bitişine yakın yani nane yersiniz ya da siz tekrar geçersiniz. Onu söyleyeyim. İkinci çekil lan. Ya bir Toros'a benzer bir araba ya. Ona çok gıcığım ya. Herkesi geçiyor ne, nasıl oluyorsa. Bak Lamborghini çekil. Hadi bismillah. Aa bak ben size dedim. Oyun bitişine yakın bir yerde bitiyor. Ama işte birinci oluyorsunuz dedim. Ya. Altta boss gibi bir şey var ya. Bir saniye tekrar özgürüyorum ya. <coughs> Aa, tekte buldum. Aa, 200 lira vermiş ya. Ama ne de PUBG'ymiş ya. Oynadık ne var yani? Allah Allah. Bende de var o kostüm, ne var yani? Ama eski hesabımda. Şimdi maskaralı babamın maskaralı hesabında. Hadi hadi anladık anladık. Gel diyorsun sadece.
Allah bak Allah. Yeter ya. 200 lira alıyoruz altı üstü. O kadar yani değer değil. Arkadaşlar şansa bakın ya, 12 dakika olmuş. Hatta 13 dakika oldu. Bu ne ya? Ah be, bir seviye kaldı. Neyi yükselttiğimi de bilmiyorum zaten. Aa bak şurada giderler. Bunlar bir değişik geldi ya, bu daha güzel durdu. Hadi bakalım. Altta da rainbow'lu neon falan da iyi yani. Bu arada arkadaşlar kaçıncı yaştasın yani kaç yaşındasınız, kaçıncı sınıftasınız? Ben 10 yaşındayım ve 5'e gidiyorum. Ne zaman ara tatil olacaktı unuttum. Oha, araba 300 hızına çıkıyor tam hem de. Yuh. Lamborghini ile aynı hızda full seviyesiyle. Birinci arabada bayağı hızlı, çaktırmayın. Aha bak yine geldi. Her maç sonu yeni. Ben bir şey demiyorum ya bu reklama. Valla bizde olan oyun niye bu reklamları çıksın? Ha, sesi burada kapatma tuşu varmış ya. Niye söylemiyorsunuz? Kaç saattir böyle bekletiyorum ya. Ay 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 ay. Dur çaktırmayın da şunları yükseltelim. Aa tam 0 lira. Aa, he doğru lan, hatırladım. Şu arkasında Bismillah, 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 bismillah. Arkadaki şey hani rüzgarlık olur ya, önde de böyle fenerler açılıp kapanır. İşte o arabayı seçeceğim ben. O daha güzel. Allah'ım inşallah bir tane daha 200 lira kazanabilirim. Yes! Alıyoruz arabayı. Arkadaşlar alıyoruz arabayı. Ve kapatacağım videoyu. Şu video için dayanın. Şu video için dayanın. Hadi bak sizin için bir daha sesi kapat. Eğer sesi açık halini duymak istiyorsanız birkaç dakika öncesine bakın. Hadi aldık, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Neyse, seviyesi yükseldi. Tamam arkadaşlar. Hadi Allah'a anlayın işte, Allah şey, Allah diye bir şeydi. Unuttum adını. Görüşürüz arkadaşlar. 15 like sizden bekliyorum ya da 15 olmuştur. 20 like bekliyorum. Hadi bay bay.